Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Ee, biz şimdi Kırklareli'ndeyiz. Ee, biraz işimiz vardı. İşimizi hallettik. Ee, şimdi DUPNİSA Mağarası'na gideceğiz. Ben daha önce gitmemiştim. Ben daha önce gitmiş. Rüzgar da geldi. Gel Rüzgar. Gel.
Hadi bakalım Rüzgar.
Hoppa. <laughs> Rüzgar geldi. Hadi gel bakalım. Rüzgar ayakkabılarını çıkartıyor, çoraplarını çıkartıyor. <laughs> Ay, üşüdün mü? <laughs> Bütün arabayı birbirine katıyor. Durmuyor, bağırıyor, bağırıyor. Dur, düşeceksin.
Tamam.
Hiç durmuyor, hiç. Hadi bakalım. Gidiyoruz. <laughs> Uykun mu geldi yoksa senin? Ay, diğer diş de gözüküyor bakın. <laughs> Uykun mu geldi? Öğlen uykusunu arabada yolda gelirken yaptı. Ee, şu anda saatimiz... Saat? Şu anda saatlerimiz üç. Güzel saatteyiz ya.
Saat üç. Şu anda Üsküp'teyiz. Yaklaşık kırk beş dakikalık bir yolumuz var. Şöyle güzel manzara seyrede seyrede e, DUPNİSA Mağarası'na gideceğiz. Ben daha önce oraya gittim.
Evet.
E, çok hoşuma gitti. Bence siz de çok seveceksiniz.
Arkadaşlar şimdi e, yol kenarında e, bir çeşme bulduk. Durduk, ellerimizi falan yıkadık. Şimdi Rüzgar'ın da ellerini yıkayacağız. Bir suya değdirelim. Onu da ellerini dedik.
Bak bakalım soğuk mu? Bak bakalım.
<laughs>
Oo. Çok güzel Rüzgar. Gel bunda.
Hadi öbür elini de azıcık.
Bunda. Bunda azıcık.
Aferin sana.
Tamam. Tamam.
<laughs> Rüzgar da şöyle çeşmede ilk defa ellerini yıkadı.
Yıkandı. Evet.
<laughs>
Yazın burası çok güzel olur ama.
Çok güzel olur ya. Çok güzel yani zaten. Şöyle şurada ileride galiba şelale varmış.
Ufak ufak. Ha, ufak ufak böyle şelale gibi.
Şöyle buradan zaten su akıyor böyle, yani temiz su, doğal su. O yüzden Rüzgar'ın da şöyle bir e, elleri değsin istedik. DUPNİSA Mağarası'na geldik. Şimdi içeri giriyoruz ama bir kısmı açıkmış, diğer kısmı yarasaların e, neydi?
Üreme zamanına denk geliyormuş.
Ha, üreme zamanın.
O yüzden on beş Mayıs'ta açıyorlarmış orayı.
Aynen, o yüzden bir kısmı kapalıymış. Onu da artık belki yaza tekrardan.
Normalde girişi ön taraftan yani. Biz şu anda çıkış kısmından gireceğiz.
Ha.
Bir kısmını ge- gezip aynı yoldan geri geleceğiz.
Yaza belki diğer tarafı da tekrardan gezmeye geliriz ama arkadaşlar yollar birazcık virajlı, beni araba tuttu. Maalesef ki biraz midem bulanıyor. Bir de ben en son <laughs> Çeşme'de video çekiyordum ya. <laughs> Köpekler geldi. Ee, biz farkında değiliz, orada Çeşme'de e, işte video çekiyoruz, bakınıyoruz falan. Arkamızı bir döndük. Dört tane kocaman köpek gelmiş. Ben asla görmüyorum, hala video falan çekmeye devam ediyorum. Erdi bana arabaya bin, arabaya bin diye bağırınca bir döndüm arkama, dört tane kocaman köpek. Erdi hemen rüzgarla arabaya binmiş. Ben de hemen koşarak arabaya bindim ama o kadar korktuk ki elim ayağım titredi. O yüzden bir daha da video çekmedim. Bir de işte dediğim gibi biraz araba da tuttu, kötü oldum. Ee, şimdi burada da arabadan indik. Yine üç dört tane köpek geldi. Adam da diyor bir şey olmaz, bir şey olmaz. <laughs> Neyse sonra dedik abi al, korkuyoruz yani. Sonra aldı o da. Ay burada çok merdiven varmış ya. Şöyle göstereyim size. Tabii şu anda e, kış mevsiminde olduğumuz için sadece e, ağacın dalları var. Yazın buralar yemyeşil. E, daha güzel gözükür tabii ki. Biraz daha tepeye çıktık. Şöyle tekrardan bir etrafı göstereyim size. Manzara çok güzel. Ee, tabii bu kamerada ne kadar görünüyor bilmiyorum ama gerçekten manzara müthiş. Şu Erdi ile Rüzgar önde gidiyorlar. Ama Erdi'den gelen bilgiye göre daha bu çıktığımız merdivenlerin yarısı daha varmış. Çıkıyoruz, çıkıyoruz. Bitmiyor. Evet arkadaşlar. Şu anda hedef göründü. <laughs> Geldik sonunda
Sen önden git istersen.
mağaraya. Sonunda ulaşabildik. Aa, bayağı mağara.
Sen daha dur.
Ben
Daha bir şey görmedin. İçerisini bir gör.
ben buraya gelmedim.
Şaşıracaksın.
İlk defa geliyorum. Yani fotoğraflarını falan görüyordum.
Şaşıracaksın.
Oh, çok büyük bir yermiş. Ki bu daha yarısı değil mi?
Ne yarısı? Daha burası başı.
Başı. Yok hani biz yarısını gezeceğiz yani yarısı kapalı.
Tabii tabii. Çok büyük normalde.
Ee,
İçeride akan sular falan vesaire şeyler var böyle.
ya bak buradan da su damlıyor.
Oyulmuş oyulmuş. Hı?
Şuradan bir yerden de su damlıyor. Bak şıp şıp ses geliyor.
Çok var işte onlardan.
Bak damlıyor.
Yukarıya baksana. Şuralara.
Bunların çok daha
Şey, ışıklardan görüntü birazcık böyle e, şey oluyor ama artık olduğu kadar.
büyükleri var. İçerisi çok geniş yani.
Bayağı büyükmüş. Ama baksana bayağı sular damlıyor.
Evet. İşte burası artık kaç yıldan beri oluşumdaysa böyle. Bunlar harika yani, bakar mısın?
Wow, çok güzel. Rüzgar baksana. Ah anneciğim baksana. Nasıl bir yer burası Rüzgar?
Bir yer.
<laughs> Durun öyle, ben de fotoğraf çekeyim size. Rüzgar'ın da tam uyku saatine denk geldi. Arabada uyur diye bekledik ama uyumadı. Ee, <laughs> o da mağarayı görebiliyor şu anda o yüzden. Of, çok korkunç ya.
Şu ortada bir yerde çok ilginç bir kaya gibi bir şey vardı böyle.
Ay. Bak yerler ıslak.
Aynı insan eline benziyordu. Bakalım oraya kadar gidebileceğiz mi? Çok yakında o. Çok aşağıda.
Bakalım nereye kadar? Bu burası çıkış tarafı.
Evet. Ön taraf şu anda kapalıymış yani arkadaşlar.
Ha, dikkat et, yerler ıslak, kayma rüzgarla.
Evet Rüzgar'ım, şuralara bakar mısın? Harika ya. Muazzam bir şey yani.
Gerçekten çok güzel, çok değişik ya. Karanlık olduğu için içerisi e, görüntü kalitesi pek iyi değil ama şöyle yakından da göstereyim. Çok değişik.
Bu tarafa doğru gelsene, bak neler neler var.
Wow, o ne? Ay inşallah kamerada da güzel gözüküyordur ya. Çok, çok güzel çünkü. İnşallah güzeldir görüntü.
Şu sarkıtlara bakar mısın?
Evet.
Şurada bir tane devasa bir sarkıt var. Şuradaki.
Evet.
Gel ona bir yakından bakalım. Orada şöyle gittiğimiz zaman.
Şurayı şu şekilde bir fotoğraf da çekeyim ya. Bak iç taraflarında falan da hep bir şeyler var yani oyukların içlerinde. Şöyle sizi de çekeyim. Bakın bana. Sizi de fotoğraf çekeyim. Uzaksınız biraz ama Rüzgar.
Ben de ben.
Bak bana. Uzaksınız ama olsun. <laughs> Bay bay yapıyor fotoğraf çektikten sonra.
Şuraya çıkalım.
Bakar mısınız? Ay bunlar düşse var ya. Öldürür yani. Ya çok değişik. Çok değişik bir şey yani.
Wow. Wow.
Ne şekilde ifade edeceğimi bilemiyorum. Çok enteresan.
Rüzgar bay bay efendim.
Bakar mısınız şunun büyüklüğüne? Dikkat et de düşmeyin bir de. Ee, merdivenler diyoruz çok güzel. Çok düzgün. Yoksa başka türlü zaten iniş çıkış çok sıkıntı olurdu. Burası biraz karanlık.
Aşağıda ışık mı yok? Ha. İşte sanki.
Aa, kapalı diyor. Gerisi kapalıymış.
Neresi?
Bak kapalıdır yazıyor.
Ha, buraya kadar geldi.
Evet, buraya kadarmış.
Hmm, evet. Evet, buradan sonra yarasalar var.
Buraya kadarmış.
Bilmiyorum.
O yüzden kapatmışlar herhalde ışığı.
Oo. Burası daha da dar bir yer baksana.
Evet. Hmm. Bundan aşağısında herhalde artık yarasalar e,
Yarasalar yaşıyor artık.
üreme döneminde oldukları için e, kapalıymış.
Evet, hiç onların rahatsız olmayalım.
Rahatsız etmemek adına kapatmışlar. on beş Mayıs'tan sonra açıkmış.
Aa bak, gel bak, sana dediğim yer bu işte.
Tekrar söyleyelim. Aa evet.
Bak bunu buradan
Ama e, o bayağı el gibi.
ben bir ışık açayım. Orası bildiğin el.
Evet ama gözükmüyor.
İşte bir ışık açayım, belki yararı olur.
Evet.
Görünebiliyor mu?
Ha, birazcık daha iyi. Gerçekten el gibi. Sanki böyle iki el birbirini uzatmış gibi.
Evet. Biraz daha yakına da gelebilirsin. Bak şurada parmağı var sanki.
Evet, baş parmağı.
Şu baş parmağı gibi.
Evet.
Görünüyor mu?
Yani çok iyi olmasa da biraz gözüküyor.
Şöyle. Gel biraz daha yukarı. Burası böyle uzanmış. Şurası da sanki başka bir el.
Uzaktan daha fazla tabii ki benziyor. Bakar mısınız?
Evet. Yani bu gerçekten muazzam bir şey yani.
Enteresan. Evet, şimdi geri dönüyoruz aynı yoldan. <laughs> Yazın inşallah tekrardan gelip kapalı olan kısmı da e, gezmek isteriz.
Evet, bakalım.
Evet arkadaşlar, mağaradan çıktık. Şimdi az önce çıktığımız merdivenleri aynı şekilde geri iniyoruz.
Keşke merdivenleri saysaydık. Tam bu kadar işte.
<laughs> <laughs> O kadar da değil ya. <laughs> Em, manzara çok güzel. Mağaranın içi de çok güzel. Yani bir kısmını gezebildik ama yine de hayran kaldık açıkçası. Şimdi alt tarafta bir e, restoran tarzı mı, büfe tarzı mı bir yer varmış.
Bilmiyorum yani öyle bir yer varmış.
Bakalım, e, şimdi oraya ineceğiz. Bakalım nasıl bir yermiş, ona göre ya bir şeyler içeriz ya bir şeyler yeriz artık. Rüzgar, sen nereye çıktın? Sen nereye çıktın ya?
Merhaba.
<laughs>
En güzel yöntem bu.
Aynen.
Değil mi Rüzgar'ım?
Yolumuz uzun.
<laughs> Evet.
<laughs> Yanımızda su falan alacaktık arabadan. Hatta çikolata falan alacaktık. Ama yanımıza köpekler gelince <laughs> biz korkudan unutmuşuz.
Ben <laughs> ben çikolata yerken köpekler geldi, gitsinler diye çikolatayı geri arabaya bıraktım.
<laughs> Çünkü Erdi'nin evde çikolatayı gördüler.
Bir kere ısırdım, geri bıraktım.
Yemek sandı hayvanlar. Açlar herhalde. Koşa koşa geldiler. Eline falan şey yapıyorlar. Korktuk biz de. <laughs> O yüzden Erdi de içeri fırlattı. Arabanın içine fırlattı çikolatayı.
Dayıya el kol yaptık da geri çağırdı ondan sonra onları.
<laughs> Ay Allah'ım ya. Bugün böyle bir köpeklerle bir sınavımız <laughs> var. Kazasız belasız inşallah. Dağlık taşlık bölge arkadaşlar. Yani her türlü hayvanla karşılaşabiliriz. Yaz olsa muhtemelen bol bol yılan falan da görürdük de. Şimdi kış olduğu için <laughs> görmedik pek.
Rüzgarın mağara çıkışı. Güle oynaya girdik, uyuyarak.
<laughs> Oo, kıyamam yavrum benim ya. Baksanıza, babasının kafasında uyudu. <laughs>
Şu anda çok güzel uyuyor.
Nasıl uyuyakaldı ya. Kıyamam. Dursana be. <laughs>
Masalar var.
Şöyle kafe mi? Kafeymiş burası. Dupnisa Melek Kafe yazıyor.
Hmm.
Kafeymiş. Aa, çok güzel.
Bırak bana. Bak şey de var, salıncak da var.
Salıncaklar var.
Rüzgar niye uyudu?
<laughs> Rüzgarın tam uyku saatine denk geldi.
Su da akıyor.
Yalnız işin kötü kısmı karnı da aç uyudu. Artık uyandıktan sonra bir şekilde besleyeceğiz. Ağacın gövdelerine bak.
Hmm. Kökü yani.
Kökü evet.
Ee, salıncak var.
Ya salıncaklar da var. Çok güzelmiş.
Suyun yanına oturalım ya şuraya bir yere.
Olur. Ama bebek arabasını koyamayız ki.
Bırakırım oraya canım.
Koyabilir miyiz?
Oraya bırakırım.
Olur o zaman. Rüzgarı şöyle bıraktık. <laughs> Biz de şöyle su kenarına oturduk.
Bence çok güzel bir masa bulduk.
Ya senin ayakların ıslanmasın.
Şurada tahtaya koydum.
<laughs>
Şuraya bakar mısın? Çok güzel ya.
Evet.
Sesi huzur veriyor yani gerçekten.
Yalnız ben sana hani e,
Bir de kuşlar çok güzel ötüyor.
Pınarbaşı'nda bir yer söylüyorum ya var diye.
Hı hı.
Yani kışın var mıdır bilmiyorum da evet orası da bu şekilde yazın.
Orası da mı böyle?
Böyleydi yani ben en son gittiğimde bayağı oldu ben de gideli.
O zaman bir dahaki turumuz oraya.
Tamam. <laughs>
Şurada salıncaklar falan var. Sallanacak mısın?
Ve arkada da var. Yemek yiyelim de karnımızı doyuralım da.
Yemekten sonra.
Ondan sonra gözükmüyor tabii buradan köprüden dolayı. Ay tertemiz su ya.
Evet, gerçekten tertemiz.
Gözyaşı gibi. Çok güzel.
Şu duyuyor musun?
Evet çok güzel ötüyorlar.
Cansel kendine güzel bir salıncak buldu.
Yemeğimizi yedik, karnımızı doyurduk.
Şöyle.
Şimdi çayımızı içeceğiz.
Evet.
Çayın öncesinde
Şöyle çaylarımız da geldi. Yerimiz de tam dere kenarı, çok güzel.
şöyle çayın öncesinde bir salıncak keyfi yapayım dedim ya. Ya Rüzgar da uyanık olsaydı ne güzel beraber sallanırdık ya. Rüzgar uyuyor.
Rüzgar çok güzel uyuyor şu anda.
Benim sallanmamı kıskanıp <laughs> çaylarımızı alıp buraya getirdi. Şimdi beraber sallanıyoruz. Çaylarımızı içiyoruz. Rüzgarcığımı bıraktık karşımıza <laughs> uyuyor o da.
Ama çok güzel ya. Şu salıncakta oturup şöyle bir çay içmek, bir nefes almak.
Evet gerçekten çok evet evet çok keyifli.
Çok keyifli yani gerçekten. Arkadaşlar yani zaman ayırabiliyorsanız çıkın, doğayı bir gezin. Salıncak yapın kendinize.
Evet. <laughs>
Hemen sallanın azıcık azıcık. Ama çok değil, benim başım dönüyor.
Minik minik <laughs> Erdi'nin başına.
<laughs> Az az sallanın, çok keyifli oluyor.
Evet gerçekten çok güzel, çok huzurlu.
Şu kuş sesleri. Burada bir dere gel, dere var. Su sesi. Çok güzel yani.
Evet. Huzurlu, doğa insana huzur veriyor. Hele ki e, bu zamanlarda, bu dönemde insanın ihtiyacı var.
Evet.
Yani çok sık olmasa bile ara ara insanın ihtiyacı var doğaya.
Ya biz zaten ee, biraz da rüzgar bahanesiyle bazı şeyleri artık değiştirmek istiyoruz. Yani rüzgarı gerçekten doğayla iç içe e, büyütmek istiyoruz.
Evet.
Şu havalar bir düzelsin. Zaten rüzgar da artık üç beş adım atmaya başladı.
Yürümeye başlayacak. Evet.
Yazın e, bence Yani nasip olursa çok güzel e, gezeceğiz bence.
Yaza yürüyecek. Sizinle de beraber.
Evet.
<laughs> Kısmet olursa.
Fırsatları e, değerlendirmek gerekiyor.
Evet.
Aslında bunun için artan zamanları değil, bence zaman yaratmak gerekiyor.
Zaman yaratmak gerekiyor. Ya mesela bugün Erdi'nin...
İnsan geldikçe gelesi geliyor. Yaptıkça yapası geliyor.
Evet.
Yani bir iki kere şöyle e, şunu yapınca, bir iki kere yapınca üçüncüye zaten hadi ne zaman gidiyoruz?
Aynen.
Hadi yapalım şeklinde e, zaman ayırabiliyorsunuz yani.
Evet.
İnsan daha çok yapmak istiyor. O yüzden bence e, kendinize de zaman ayırın.
Aynen.
Çok keyifli oluyor. Gerçekten insan e, stresini atıyor, deşarj oluyor yani.
Zaman yaratın. Evet. Aa, Rüzgar uyandı. Ay, Rüzgarım yetişti. <laughs> Göstereyim size. Yetişti salıncağa. Rüzgar bak nereye geldik anneciğim. <laughs> Uyku sersemi çocuk diyor neredeyiz şu anda. Gel sallanalım. Rüzgar çok seviyor salıncağı. Ama evdeki salıncağı kaldırmak zorunda kaldım. Çünkü tutup kendini itiyor düşecek diye. Kaldırdım, birazcık büyüsün tekrardan kurarız onu da. Ay, Rüzgar yetişti salıncağa.
Sana bu tarafa.
Bak.
Rüzgar bak ne kadar güzel bir salıncak Rüzgar.
<laughs> Şimdi Rüzgar da bir şeyler söyleyelim mi? O da birazcık bir şeyler yesin.
Olur yiyebileceği bir şeyler.
Aynen. O da biraz bir şeyler yesin.
Evet. İki çay daha söyleyelim.
Karnını doyursun.
Çok iyi geldi. <laughs>
<laughs> Biz çay içelim, Rüzgar da mama yesin. Rüzgar baba nereye gitti? Gel babayı bulalım ya. Nereye gitti bu baba? Gel bakalım babayı bulalım. Baba neredeymiş oğlum? Baba neredeymiş? Baba burada ne yapıyormuş ya? Rüzgar. Yakaladık seni. Kaçak.
Yakalandı.
<laughs> Baba buraya kaçmış sallanmaya.
Evet.
<laughs>
Burada su çok güzel akıyor. Çok güzel suyu dinliyorum şu an.
Kaçak ya.
Gelin gelin.
Bize mi gelelim? <laughs> Ay dur. <laughs> Tamam. Ay gerçekten çok güzel akıyor burada. Bu arada çaylarımız da geldi.
Öyle mi?
Evet.
Rüzgarım. Sallanalım mı beraber?
Hadi git babaya beraber sallanın.
Gel. Gel. Gel bakayım sen bana. Gel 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 yavrum gel gel.
Tut battaniyesini, yere değmesin bacaklarına.
Arkadaşlar biz dün evimize geldik. Geldiğimiz gibi de e, Rüzgar zaten hemen gece uykusuna yatmıştı. Daha arabadayken uyumuştu. E, biz de birazcık oturduk, dinlendik ve sonrasında yattık. O yüzden vlogumu dün kapatamadım. E, şimdi vlogumu kapatıp yeni bir vloga başlayalım diyorum. Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.